Herkese merhabalar. Bugünkü gündem yarın oynanılacak Galatasaray Beşiktaş derbi maçı. Şimdi takımların son oynadığı 5 maça bir göz atarsak Galatasaray'ın Frankfurt maçını bir kenara bıraktığımızda maçların tümünü kazandığını ve sadece Konyaspor'a karşı gol yediğini görüyoruz. Galatasaray'ın savunması pozisyon vermesine rağmen bir şekil gol yemeden maçı bitirmeye beceriyor. Beşiktaş'a baktığımızda Beşiktaş o kadar net değil. İnişli çıkışlı bir form grafiği var. Alanyaspor'a 2-0 kaybetti. Başakşehirspor'a son dakika atılan golle kazandı. Göztepe Spor maçını 3-0 kaybetti. Kayserispor ve Kocaelispor maçları net gözükse de zaman zaman sallandığı kritik dakikalar oldu. Kocaelispor 3-1'den sonra 3-2'yi bulsaydı ve şanslar da yakaladılar, pozisyonlar yakaladılar. Bu maç sıkıntıya girebilirdi. Aynı şekilde Kayserispor ilk devre 3-0 bitmişti. İkinci devre Kayserispor 1-2 tane net pozisyon yakaladı fakat değerlendiremedi. Son 3 derbiye baktığımızda geçen sezon Beşiktaş Galatasaray 2-1 kazandı ve Galatasaray'ın yenilmesizlik serisini sonlandırdı. İlk maçı Galatasaray 2-1 kazanmıştı ve sezon başı oynanılan Süper Kupayı Beşiktaş 5-0 kazanarak müzesine götürmüştü. Şimdi takımların benim tahminime göre ilk 11'e baktığımızda kalede şüphesiz Uğurcan, Singo, Sanchez, Abdülkerim bana göre kesin ve diğer bek futbolcusu bana göre Jakobs olacaktır. Jakobs Liverpool'a müthiş ve kusursuz bir performans sağladığı için Eren yedek bekleyecektir. Orta sahada Torreira ile Lemina oynayacağını zannediyorum. Çünkü Beşiktaş orta sahayı sert tutması gerekiyor. Kanatta Yunus, Barış, merkezde İlkay oynayacağını tahmin ediyorum. Eğer Okan Hoca bir sürpriz hazırlamazsa ve Sané'yi sahaya ilk 11'e çıkarmazsa. Eğer Sané'yi çıkarırsa bence Yunus kanattan merkeze geçecek ve Sané Yunus'un yerinde kanatta oynayacaktır. Forvet'te Osimhen daha %100 belli ve net değil. Ağrıları var. Takım antrenmanlarına çıkmamış. Ama maç gününe kadar herhalde iyileşir diye tahmin ediyorum.
Beşiktaş'a baktığımızda Beşiktaş'ta kalede Mert, sol bekte Jurasek, stoper ikilisi Sergen Hoca'da tahmin etmek çok zor ama bana göre geçen hafta oynattığı stoperleri oynatacaktır. Emirhan ve Calo. Ama ikisinden birini kesip Paulista'yı oynatırsa bu çok büyük de bir sürpriz olmaz Sergen Hoca'da. Sağ bekte Gökhan oynayacaktır. Orta saha Beşiktaş'ın en net bölgesi orta sahadır. Ndidi, Orkun, Rafa bunlar kesin. Kanatta Çerni, bunun da yeri garanti. Forvet'te Abraham sıkıntılı çünkü sakatlığı var ve Osimhen'e göre daha da ciddi bir sakatlık. Eğer Abraham oynamazsa El Bilal'ı kanattan forvete çekecektir ve kanatta Jota'yı oynatacaktır diye tahmin ediyorum. Evet, gelelim maçın oyun planına. Galatasaray bana göre %60'la topla oynar. Kanatlardan atak yapmaya çalışır. Duran toplar Galatasaray'da her zaman büyük bir silahtır, tehlikeli bir silahtır. Ve Beşiktaş halen duran toplara karşı bir çözüm bulamadı. Çok fazla duran toplardan gol yiyen bir takım. Galatasaray savunmayı ön tarafta kuracaktır ve oyunu orta saha ve Beşiktaş'ın ceza sahasının arasına sıkıştırmaya çalışacaktır ve orada oynamaya çalışacaktır. Beşiktaş'a baktığımızda Beşiktaş'ın oyun planı geriye çekilecektir. Topu Galatasaray'a bırakacaktır. İkinci bölgede yani orta sahada Galatasaray'ı karşılayacaktır. Ve eğer orada topları kazanırsa özellikle Orkun üstünde hızlı ve dikine oynayıp kontrataktan gol bulmaya çalışacaktır. Şimdi maçın kritik oyuncularına gelelim. Galatasaray nasıl gol atar? Böyle gol atar. Yunus ve Barış aynı futbolcu. Aynı futbolcu derken ikisi oyunu benzer bir şekilde oynuyor. Topla buluştukları zaman çizgiye çok nadir inerler. Ortaya kendini çekerler ve kendileri pozisyonu bitirmeye uğraşırlar.
Bu böyle olunca Gökhan Barış'ı takip etmek mecburiyetinde ve bu çizgide boş alan kalıyor. Ve o boş alanı Galatasaray'ın bekleri iyi kullanıyor. İster Jakobs olsun, ister Zingo olsun, ister Eren olsun sıfıra inip oradan topları içeriye doğru kesiyorlar. Şimdi Gökhan ve Jurasek çalım yemeye çok müsait futbolcular. Çok fazla çalımıyorlar ve arkasına rakip oyuncuyu sektiriyorlar. Beşiktaş'ın bu maçı kazanır mı, kazanmaz mı belli olacak en fazla kritik bölgesi bu bek bölgeler olacaktır. Buradaki göstereceği performanslar. İlkay ortada, merkezde klasik bir 10 numara gibi topları sağa sola dağıtacaktır. Fakat Ndidi İlkay'ı tutmaya başarırsa, ki bana göre başarır, Galatasaray'ın şöyle bir etkili silahı daha var. Geride Sanchez ve Abdülkerim hem uzun toplarla oyunu kurabiliyorlar, savunmanın arkasına sektirebiliyorlar ve kendileri driblingle de çıkabiliyorlar, hücumu başlatabiliyorlar. Bu Beşiktaş'ın dengesini bozabilir. Şimdi Beşiktaş'a baktığımız zaman Beşiktaş azıcık daha hareketli gözükse de Beşiktaş'ın en kritik oyuncusu Orkun'dur. Eğer Lemina veya Torreira Orkun'u kitlemeye başarırlarsa Beşiktaş'ın %70'ini 80'ini kilitlemiş oluyor bana göre. Çünkü Orkun orta sahadan top kazanıldıktan sonra topla buluşturuluyor ve hemen hızlı bir şekilde dikine oynayarak atakları başlatan futbolcu. Galatasaray savunması zaten önde olacak. Buralarda top kazanılırsa Orkun'un hızlı toplarla El Bilal ve Çerni bir baktığınızda birebir Uğurcan'la kalabilir. Onun için Galatasaray adına Orkun'u kilitlemek çok önemli. Şimdi Rafa'ya bakıyoruz. Rafa bir 10 numara değil. Rafa daha çok boşlukları arayıp oraya doğru koşan ve pozisyonu kendi bitirmeye uğraşan bir futbolcudur. El Bilal Galatasaray'ın Barış'ına, Yunus'una benziyor. Topu aldığında direkt kaleyi düşünüyor. O da çok nadir çizgiye iniyor.
Ve aynı şekilde El Bilal merkeze doğru gittiği için kanatta bir boşluk çıkıyor ve orada Zingo'nun Jurasek'e dikkat etmesi lazım. Çünkü Jurasek savunmasını ne kadar kötü tutsa da ön tarafta çizgiye indiğinde yaptığı ortaları etkili ve keskin oluyor. Diğer kanatta Çerni. Çerni hareketli bir futbolcu ve ne yapacağını çok zor kestirilebilen bir oyuncu. Çizgiye de inebilir. Kendisi de gol arayabilir. Ama bir bakıyorsunuz merkeze de gelip orada topla buluşmayı isteyebilen bir futbolcu. Yani uzun lafın kısası Galatasaray bir numara dikkat etmesi gereken futbolcu Orkun, ikincisi de Çerni. Evet, analizin sonuna geldik. Siz bana sorarsanız bu maç nasıl biter? Ben diyorum Galatasaray ağır basar ve bu maçı kazanmayı başarır. Eğer illa bir skor söylemem gerekiyorsa benim içimden geçen tahmin ettiğim skor 3-1. Evet, bir dahaki videoda görüşmek üzere.